Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size 3 renk boyama challenge yapıyoruz ama gözü kapalı olacak, değil mi anne?
3 renk derken?
Ay, iki renk işte karıştırdım.
İki renk. Şimdi arkadaşlar Asel'in boyaları var.
İlk önce şunun için taş kağıt makas yapacağım.
Önce bunları şey yapalım.
Tamam.
Anlatalım bir, tamam mı?
Şimdi şunlar şöyle boyalı anne ama şunu kullanmamak zorundayız çünkü bu boyamıyor.
Bu bitirdin mi onu? Tamam, sıkıntı yok.
Yok yok, Elisa onun kapağını açık bırakmıştı.
Şöyle sıralıyoruz. Onlar da üst tarafa sırala.
Buraya mı? Dur arkadaşlar niye göremiyor?
Arkadaşlar göremiyor çünkü biraz şey yapmışız. Şimdi geriye çekersek şöyle görürsünüz.
Anne bu sefer biz düşeceğiz.
Şimdi bizim şöyle iki tane Asel önceden resim çıkarttı.
Masayı da biraz çekelim. Evet.
Bunlara boyama yapacağız. Hangi boyalarla seçeceğimizi, boyayacağımızı gözlerimiz kapalı bir şekilde seçeceğiz.
Anne sen şöyle kapatacak mısın yoksa başka bir şey mi?
Ayrıca şunlar için de taş, kağıt, makas yapacağız. Şimdi indirelim. Asel, hangisini?
Şimdi ben hangisini istiyorum göstereyim mi? Bence bunun için kapışalım.
Tamam, hadi bunun için kapışıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Üçte biter bu arada. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kıt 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 bir.
Ha işte.
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kıt kıt iki.
Asel.
Taş, kağıt, makas. Aa!
2-1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya. <laughs>
<laughs> Bunu alıyorum. Hadi bu da sana kaldı.
Tamam.
Sen hangisini istiyordun bu arada?
Tamam. Ben bunu boyuyorum arkadaşlar.
Ben de şöyle bir...
Şimdi bunlar için iki renk seçeceğiz.
Ay şuna bak.
Gözlerimizi kapatıyoruz Asel, tamam mı?
Bunlar.
Önce ben seçiyorum. Sen mi seçmek istersin, ben mi seçeyim?
Çünkü ben taş kağıt makas Sen kapat.
Tamam. Gözlerini kapat ama ciddi anlamda kapat. Tamam. Hadi seç bakalım.
Ay bir göremiyorum. Bunlardan başlıyor.
İşte fark etmez.
Bunu alıyorum.
Hangisi denk gelirse tamam, bir. Ama sen çakallık yaptın. Yerleri mi öğrenmiştin acaba?
Hayır.
Tamam, onu da. Sıra bende. İki tane aldım. Hangilerini aldın? Şu ikisini aldı.
<laughs> Çok güzel.
Çok fena. Şimdi sıra bende. Gözlerimi kapatıyorum. Kesinlikle bakmıyorum.
<laughs> Burnuna kadar kapatacağım, ağzına kadar.
Şunu aldım. Ve şunu aldım. Tamam. Oh, <laughs> hayır. <laughs> Neyse, benimkiler de fena değil.
Anne bence güzel. Güzel. Şurayı boyadım ya.
Tamam. Şimdi diğer renklerimizi kaldıralım.
Teori de ben. Koy anne onları.
Tamam. Şimdi bunlar için yapıyoruz.
Bunlar için kapışıyoruz. Hadi bunlardan... Yok hayır olma.
Zaten 5 tane, bir tanesi boşa çıkmış Asel. Kapattım gözlerimi. Seç bakalım.
Şu güzel geliyor.
Tamam, bir tane daha seçebiliyorsun.
Bir de şunu seçeyim.
Tamam. Şimdi sıra bende. Zaten 3 tane kalmış.
Tırın tırın.
Kapattım Asel. Bir de bunu aldım.
Anne.
Yok, kapattım. 2 tane seçtim arkadaşlar. Zaten çok bir şeyimiz yok, seçeneğimiz yok.
Ya.
Bir mavi, bir de lila. Bunu da kaldırdık. Şurada Aselcimin kuru boyaları var.
Boyaları var.
Aslında ben bunları kullanmama taraftarıyım ama Aselcim istiyor. Şöyle bunları da yaydık. Şu kurşun kalemimizi onu kaldırdık. Şimdi.
Ama anne şu renkler çok benzemiyor mu? Bakın.
Çok benzemiş, evet. Asel, gözlerini kapatıyorum. Bakma. Seç çok hızlıca.
Şunu seçiyorum. <laughs>
Tamam. O benim tarafıma sıçradı. Gördüm. Diğerini seç.
İlk önce böyle.
Ne alaka?
Bunu <laughs> seçiyorum.
Hayır seçtin. Hayır seçtin.
Yeah.
Yeşil ve mor seçti. Şimdi sıra bende.
Ya gökkuşağı gibi olmadı mı?
Kapatıyorum. Kapattım. Bir bu.
Anne. Anne.
Neden kaldığımı bilmiyorum. Bir de bu.
Anne. <laughs> Anne ama şu ikisi çok güzel oldu ya.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel renkler seçtim gerçekten. Bunları da kaldırıyoruz arkadaşlar.
Benimkisi rengarenk oldu. Neyse.
Şimdi bunların uçları alemde iyi. Boya, kalem taşım var mı?
Yok herhalde. Ama bu da şeyle açarız.
Boş ver, tamam.
Neyse boşver.
Asel önce bitiren bir puan alır.
Ne?
Şimdi neden taş kağıt makas yapıyoruz?
Şimdi <laughs> neyse.
Yani gerek yok bence. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3.
2, 3.
Birazdan babamız gelecek ve babamıza sorarız. Kim daha güzel yaptı? Gerçi biraz. Asel ama söylemeyeceğiz tamam mı? Kimin kime ait olduğunu. Baban senin tarafını istiyor yoksa.
Evet. Şimdi ben küçüğüm diye ya, değil mi?
Hadi baban hangisi seçiyor?
Aslında ben o kadar da küçük değilim.
Taşı ben taş olabilirim.
Ben şu an şu taşınla ben güzel bir boşluksuz da boyuyorum herhalde. Şöyle seçelim. Şöyle, şöyle. Ah. Çok kötü boyuyor. <laughs> Annem çok güzel yapıyor ya. Bayılacağım. Keşke kahverengi bana gelseydi kokusuzlu. Yine koklasaydı. Bu arada ben anne, şunun mor olacağını anlamıştım çünkü şunun şurasını ben ezberledim. <laughs>
Nasıl fenasın sen?
Şurası kedi. <laughs> Turuncu oldu. Turuncu bir kedimiz var.
Sonra. Buyurun.
Minik kaktüsler var ya.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
İşte.
Az önce dükkanda çekim yapıyoruz bu arada. Bir müşteri geldi. O yüzden çekime ara vermek zorunda kaldık. Ama hiç dokunmadık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. İnşallah yine müşteri gelip. <laughs>
Yine müşteri gelirse yine durdurmak zorunda kalacağız Asel. <laughs>
Ben güzelce boyadım. <laughs> Dur boşluk boşluk boşluk.
Anne turuncu. Turuncu turuncu. Turuncu. Aa, turuncu yaptık arkadaşlar. Ay bu donut rengi çok uygun. Şöyle şimdi moru biraz biraz yapalım.
Anne sen bunu bilerek seçmiştin.
Hayır, ben moru bilerek seçtim.
Ben yeşille kahverengi nereye kullanacağım ya?
Süsleme falan yaparız belki.
Hayır, süsleme yok. O yani şey neyse o, resim neyse o, eksik bir şey yok. Bakma.
<laughs> Neyse. Şimdi birazcık sarı ekliyorum.
Bunlar benim renklerim karışmasın.
Ay anne, limon kokuyor. Aa, her limon kokuyor.
Hı.
Oo, arkadaşlar kokuyor. Limon kokuyor.
<laughs>
<laughs> Çok güzel limon kokuyor. Ama burada portakal kokuyor. İnşallah kimse gelmez, videoyu bozma. Şunu dükkanına zorunda kalmak istemiyorum.
Gelmez inşallah Asel ya.
Anne o bir tane şu kahverengiydi.
Evet maalesef. Bitmek üzere.
Bir şey olmaz, zaten onlar çabuk bitiyor.
Zaten bunu da kullanmak zorundaydım. Bunu kullanıyorum şimdi.
Evet.
Biraz ton farklı oldu ama.
Evet. Ama çok da değil bence. Anne burada boşluksuz yapmaya çok çalış.
Boşluksuz yapmaya çalışıyorum zaten.
Pastel boyam olsaydı pastel boya.
Pastel boyalarımı nerede getirmemişsin?
Hiç pastel boyam yok. Var da işte. Neyse.
Sen bitirdin mi?
Yok.
Neden durdun?
Hiç.
Ben kullanmadım mı şey?
Neyse bile.
Asel bitirmek üzereyim.
Ay anne çok az kalmış.
Bitti bile yani. Ve bitti. 10, 9.
Bitti.
Bitirdi mi?
Bitti. Bitti bitti.
Ay boşluk kalmış bir tane.
Anne o normal.
Tamam. Şimdi babamız geldi. Babamıza soruyoruz bakalım.
Hangisi daha güzel?
Ama kimin kimi yaptığı belli değil yani. Sence hangisi daha güzel olmuş?
Evet.
Tarafsız bir şekilde yanımıza da gelip yorum yapabilirsin. Tarafsız olacaksın.
Oha, ikisi de çok güzel.
Taşırmalara falan da dikkat et.
He, çizimler mi?
Boyaların hepsini kullandın mı Asel?
Hı, bak. Şunların hepsini kullandım baba. Annem de bunların hepsini.
Onun kullanılması gereken renkler onlardı. Benimkiler de bunlardı. Elimizdeki renklerle yapmaya çalıştık. Bunun renk.
İkisi de çok güzel olmuş. Bunda biraz taşma var.
<laughs> Asel.
Taşma nerede var? He, şuralarda falan varmış anladım.
Sana da var. Beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapıp
Yapmayı, abone olup like atmayı unutmayın.
Bunlar senin için.
bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.
Güle güle.
Ben de.